Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Seni Çok Bekledim dizisinin yeni bölümünde ne olacak? Ayliz Kadir'e karşı nasıl davranacak peki? Yeni bölümde dizinin seyri nasıl devam edecek arkadaşlar? Ee, hep beraber bakalım. Seni Çok Bekledim dizisinin yeni bölümünde hayat ne olursa olsun Ayliz ve Kadir'i bir araya getirecektir arkadaşlar. Kadir ne kadar Ayliz'e yakınlaşmak istese de e, Ayliz Kadir'den uzaklaşmak isteyecektir arkadaşlar. Çünkü Ayliz gerçekten e, Serkan'a mecbur kaldığı için onunla evlenmekten başka bir çaresi yoktur. Çünkü Ayliz kimsesizler yurtuna büyüdüğü için e, Serkan'a mecbur kalmıştır arkadaşlar. Ayliz Kadir'le tanıştıktan sonra Serkan'la evlenemez ve dizinin ilerleyen bölümlerinde ise Ayliz e, ne kadar istese de Serkan'la evlenmeyecektir arkadaşlar. E, Ayliz Kadir'den e, ne kadar hoşlansa bile on, ondan yakınlaşmak e, istemeyecektir arkadaşlar ve ondan çekinecektir arkadaşlar ilk bölümlerde. E, umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. E, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. E, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.